İplikçi kitabında Tayyip'in kasası olarak anılan bir şahısla ilgili Adnan Menderes bizim köyden çıkmış bir başbakandı. Ee, herkesin saygı duyduğu, sevdiği bir başbakan. Ee, benim için şeydir, demokraside e, önemli adımlar atmış biridir. Şimdi bütün partiler, özellikle AK Parti, Menderes, rahmetli Menderes üzerinden siyaset yapıyor. Ama bugün AK Parti uygulamalarına baktığınız zaman Menderes'in tasvip edeceği hiçbir uygulaması yoktur. Menderes'le kıyaslanamaz. Ne de e, Menderes'i AK Parti ile ya da AK Parti'nin e, yöntemleriyle bağdaştıramazsınız. Ne Tayyip Erdoğan Menderes'e yakındır ne de diğerleri. E, Tayyip Erdoğan e, tek adam olma oynayan, e, dediğim dedik, astığım astık ve demokrasiye hiçbir tahammülü olmayan bir liderdir. Ama Menderes tam tersi. E, zamanında belki ufak tefek olaylar olmuştur ama hiçbir zaman ne A K P ile kıyaslanabilir ne de diğerleriyle. Bence e, A K P ve olsun, e, diğerleri bir, bir kısmı olsun, e, sadece kullanıyorlar. Başta A K P'den sonra önce ANAP da kullandı bunu. Yani bunların şeyi onun e, yönetiminin şeyini yemek. Ne denir ona? E, nemalanmak onun. Bazı e, belgeli e, bilgiler yazmıştım. Onun şikayeti üzerine dava açıldı. E, davada hiçbir ifade vermeden, hiçbir belge sunmama izin verilmeden direkt ceza verildi. Ve o nedenle buradayım. Allah Silivri biliyorsunuz buradan saatlerce uzak mesafedeydi ve kapalı e, cezaeviydi. Burada kendi memleketimde yani yine haksız bir ceza olmasına rağmen yine ona da şükür diyoruz. Hiç olmazsa akşamları eve gidiyoruz. Orada Kandıra ve Silivri olarak bir buçuk sene Kandıra'da kaldım. Yaklaşık e, beş buçuk sene kadar da Silivri'de kaldım. Yedi seneye yakın orada kaldım. Menderes demokrasi şehidi anılıyor. Hatta e, burası da demokrasinin beşiği olarak anılıyor. Ama şimdiki iktidarda bir ara Menderes'i örnek aldığını söylüyordu. Fakat yaptıklarına baktığınız zaman yani Hitler'i aratacak uygulamalar var. Sorgusuz, sualsiz, e, ifade alınmadan haksız cezalarla sonra Hitler'i bile aratacaklar. Büroyla görüştüğümde, Denetimli Serbestlik Bürosu'yla bana muhtarlık binası dendi. Sonra e, Muhtarlığa gelmişler. Mezarlık temizlesin demişler. E, hatta o arada muhtar demiş ki bir nasıl teklif edebiliriz? Burası olsun. Öyle bir konuşma girmiş. Bunun üzerine ben de bunlarda her türlü e, şey olduğunu bildiğim için ayak oyunu. Çünkü normal şartlarda mezarlık temizlesin lafını kullanamazlar. Çünkü mezarlıklar muhtarlığa bağlı değil. Burası mahalle. Direkt, direkt Koçarlı Belediyesi'ne bağlı. Tabii ki ilk görev yerim söyledikleri mezarlığa gittim. E, basına yansıyıp çok tepki toplayınca buraya geldiler. Ya işte o arkadaşın, görevli arkadaşın aklında yanlış kalmış. Senin temizleme yerin burası dedi. Şimdi buraya terfi ettim. Ben kitaplardan ceza almadım şimdiye kadar. yirmi yedi tane kitabım var. Ee, ilk defa İplikçi ile ilgili bu ceza oluyor. Her zamanki gibi normal sohbetimizi yapıyoruz. Hani bize ceza gibi gelmiyor. Hani yedi sene yattıktan sonra burası şey gibi, hani köy ziyareti gibi olduğu için yani bir tepki de yok şimdi. Köyde istirahat, köyde tanımadığım arkadaşları <laughs> tanımak, yani tanıdıklarımla sohbet etme imkanı oldu. Tahliye olduğumun birinci yıl dönümü Mart ayında e, kutlamayı bir, e, bir aylık bir ceza daha vererek yaptılar. Beraber kutluyoruz. E, zaten köyümdeyim ben. Yani artık burada kalacağım. Yani e, en fazla işte Kuşadası'na yerleşebilirim. Ya da sürekli olarak Çakırbeyli köyünde kalabilirim. Yani Ankara'ya dönme niyetim yok. Çünkü şöyle e, tutuklandığınız zaman biliyorsunuz e, oradaki eviniz boş kalıyor. Eşyaların buraya getirilmesi, e, diğer işlemler geride kalanları daha çok yoruyor. Şimdi burada bir bavulla bekliyorum. Bavulumu alıp onlarla beraber tutuklanırsam gideceğim.